Şimdi bir duralım. Şurada şahane bir ekip var. Müsaade ettiler, derdi anlattık. Ne çalıyorsunuz? Adana gibi başkan, Zeydan Başkan. Çal bir dinleyeyim. O Adana gibi başkan, Adana'yı baştan başa, baştan başa içme suyunu, kanalizasyonu baştan başa tamamlayan, kadın kooperatifleri kurup onlarca köydeki kadınların yüzünü güldüren, 321 iş makinesi almış, eskiden AKP'nin ihaleyle yaptığı işleri belediyenin çalışanına yaptırıyor, istihdam yaratıyor, tasarruf sağlıyor. Güneş enerjisiyle bile belediyenin elektrik faturalarını neredeyse sıfırlamış. İşi Adana, gücü Adana, böyle çalışan birisine utanmadan attılar iftira. Biz de geldik sahip çıkmaya Zeydan Başkan'a.